Merhaba gençler ve genç kalmak isteyenler ve genç kalmakta ısrar edenler. Merhaba. Değerli dostlar, az önce bir paylaşım izledim YouTube'da. Cüneyt Arkın abimizin cami yaptığı iddia ediliyor ama caminin fotoğrafı yok, hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar, sizce bu haber doğru mu? YouTube'da yeni yayınlanmış. Şimdi Cüneyt Arkın eğer cami yaptırsaydı bu sosyal medyada, televizyon kanallarında boy boy defalarca haber olurdu. Ayrıca Cüneyt abi camiden önce okul yaptırır. Yani camiden önce okul yaptırır. Çünkü Atatürkçü, laik biridir. Namazını evinde de kılarsın. Ama evinde eğitim göremezsin. Evinde okuma yazmayı öğrenemezsin. Doktor olmak için, bilim adamı olmak için, mühendis olmak için okula gitmek zorundasın. Bu nedenle Cüneyt abi okul yaptırmadı ama cami yaptıracak olsa önce okul yaptırırdı. Bu yalan haber çünkü Türkan Şoray 72 yılında okul yaptırdı. Bilen biliyor. Türkan Şoray'ın yaptırdığı bu okul o dönemlerde ben hatırlıyorum, 13 yaşındaydım. Televizyonda, magazinde, işte sinema dergilerinde büyük ilgi görmüştü, paylaşılmıştı okulun fotoğrafları. Hatta günümüzde bile sosyal medyada bazen Türkan Şoray'ın yaptırdığı okul tartışılıyor, görüntüleniyor, alkışlanıyor. YouTube'da da var, yıllar önce görmüştüm Türkan Şoray'ın okulunu. Ama hiçbir kaynakta Cüneyt Arkın'ın cami yaptırdığına dair kanıt, belge yok arkadaşlar. Fotoğraf da yok, caminin fotoğrafı da yok. Cüneyt abinin cami önünde fotoğrafı da yok. Yaptırdığı cami. Ama Türkan Şoray'ın var, defalarca var. Yaptırdığı okulun önünde fotoğraf çektirmesi, alkışlanması, kitle, halk. Yani bu yalan haber. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınız önemli. Bu konuda düşüncelerinizi yazarsanız memnun olurum değerli dostlar. Değerli dostlar, az önce Ömer Lütfü Akad Üstad'ın yönettiği Kader Böyle İzledi filmini izledim. Gerçekten çok güzel bir film. Bir tek saçmalık buldum. İstanbul Beyefendisi rolündeki Önder Sömer, ben İstanbul'dan geldi de kız almadı gitti dedirtmem diyor. Bir tek bu saçmalığı buldum. Çünkü bir İstanbul beyefendisi ben İstanbul'dan geldim de Kız almadan gitti dedirtmem demez. Sonra gönülsüz bir kızı zorla almaya da kalkmaz. Silah kullanıp o gönülsüz kızın sevdiği genç adamı da kurşunlamaz İzzet Günay'ı. Böyle bir saçmalık buldum ama film çok güzel. Üstad Lütfü Akad çok güzel çekmiş. Anlatımı, sinema dili, her şeyle mükemmel arkadaşlar. Cüneyt Arkın'ın cami yaptırdı diye yalan yayın yapması YouTube'da, dediğim gibi az önce izledim. Arkadaşlar bunlar din tüccarı, bunlar dini, Allah'ı kullanan ahlaksızlar. Bunlar Allah'ın cebinden peygamberi çeken, bunlar pislik. Evet arkadaşlar, bunlar Allah'ın cebinden peygamberi çalan mikrop. Bu mikroplar tükenmedikçe, bu mikroplar yok olmadıkça bu ülkede huzur olmaz. Cüneyt Arkın'ın Öğretmen Kemal filmini izlemişsinizdir. İzlemişsinizdir. İlerici Atatürkçü laik rolde güzel bir film yapmış. Bu yobazlar da, bu din tüccarları da Cüneyt Arkın'ı kendilerine benzetiyorlar. Cüneyt Arkın'ı şeriatçı göstermeye çalışıyorlar. Bazı ülkücüler de şey göstermeye çalışıyor. Montaj fotoğraflarla Cüneyt Arkın'ın böyle ülkücü iç selamı verdiği montaj fotoğraflar belli oluyor. Cüneyt Arkın'ın yüzü başka, fizik yapısı çuval gibi. Onu da yapamamışlar. Montajı da yapamamışlar. Bari fizik yapısı düzgün olan birinin montaj yapsaydınız, Cüneyt Arkın'ın kafasını montajlasaydınız. Dikkat ettiyseniz vücut çuval gibi, kafa Cüneyt Arkın. Montaj böyle yapıyor. Ülkücü iç selamı veriyor. Yani Cüneyt Arkın son döneminde ılımlı CHP'li, ılımlı AKP'yi eleştiren Atatürkçü, ilerici bir insan yani. Çok kısa video oldu. Çünkü az önce bu saçma izleyici çekmek için böyle saçma bir paylaşım yapılan videoyu izleyince yazıklar olsun dedim sizin insanlığınıza dedim. Yani izleyici çekmek için, abone çekmek için böyle aşağılık, iğrenç, yalan haber yapmalarını yani Yüzüne tüküresim geldi yani. Bunu derken arkadaşlar, gerçekten Cüneyt abi cami yaptırsa tamam, itirazım yok yani. Yani yalan haber. Bunu eğer izleyici arkadaşlar içinde doğru diyen varsa lütfen kanıtını göstersin, kanıtlasın. Ben de özür dileyeceğim, yanılmışım diyeceğim. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Kısa bir video oldu.